Evet arkadaşlar, bugün sizlere cadı hakkında her şeyi öğreteceğim. Setleri vesaire her şeyi, cadının her şeyini öğreneceksiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir petimde oynama yapacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup bildirimleri açın, yorum bırakın, beğeni vesaire onları da halledin. Ve beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz dislike atın. Size kalmış. Abone olup bildirimleri açarsanız diğerki videolardan haberdar olursunuz ve bize destek vermiş olursunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Cadıdan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce şu petimi tekrar atılım yapacağım. Bunu videoda yapmak istedim. Hızlı bir işlem olacağı için ayrı bir video çekemezdim. Suikastçıdaki petimi tekrar atılım yapacağız. Güzel bir atılım getirtmeye çalışacağım. Hep değiştirdiğimiz şeyler. İki kere atılım yapabileceğiz bu videoda. Deneyelim bakalım. Oo, bayağı bir düştü ya. Bu herkesin istediği nitelik aslında. Tam şimdi tekrar atılım yapacağız. Abi bir STR artışı getiremedik ya. Bir STR artışı getiremedik arkadaşlar şuna ya. Yemin ederim oyun bizde daşşak kebabı geçiyor. Yeminle böyle bir şey yok ya. Dönüyor dolaşıyor, aynı niteliğe tekrar geldi. Neyse şimdi cadımıza geçelim. Cadı çarım da var. Açmıştım ve yükseltmiştim birazcık. Bakın benim pette istediğim nitelik aslında cadıdaki nitelik. Şu gördüğünüz nitelik. Tam suikastçı niteliği. Buraya şimdi gelmeyeceğiz. İlk önce bir baştan başlayalım her şeyle. Buraya geldiğimizde detaylı anlatacağım burayı şimdi. Cadıda nasıl olması gerektiğini. Şimdi cadının itemleri nasıl olmalı? Peti nasıl olmalı? Hangi pet olmalı? Ve çoğunuz skill'leri de göstermemi istemiş. PvE'de hangi skill'i güçlendirmeliyim? PvP'de hangi skill'i güçlendirmeliyim? Ben genellikle char'larda skill'lere daha güç vermedim altını saklamak için. Sonra yapacağım onu. İlk başta teçhizatlarımı tamamlamaya çalıştım. Suikastçıda mesela para kalırsa güçlendirebilirim. Şimdi Cadı'da ilk teçhizatlarımızı anlatalım. Cadı ilk önce karakteri bir öğrenelim arkadaşlar. Şuradan screenshot alayım bir tane. Screenshot'ımızı aldığımıza göre Cadı'yı anlatayım. Cadı off tank bir karakter. Yani önde durma özelliği var. Saldırı gücü var. Yani hem tanklayıp hem hasar vurabilir. Yani hem suikastçı hem savaşçı hem de tank. Çok tank değil ama tanklayabilen bir karakter. O yüzden bunda seçeneklerimiz bol. Yani bazıları böyle tank savaşçı karakterleri sever. Bazıları da suikastçı tekleyen bir cadı oynamak ister. Bazıları böyle önde duran, dövüşen sürekli cadı ister, değil mi? Bunlara göre şeklimizi yapacağız bu oyunda. Sette bir değişiklik olmuyor. Her iki cadı modelinde de seti aynı olmak zorunda. İlk önce gene seti tamamen suikastçı ile aynı. PvP'yi anlatıyorum. PvP bu kılıcı alıyoruz gene.
Diğerlerini almıyoruz. Savdel alıyoruz çünkü. Bunu alıyoruz ve şunları alıyoruz sonra. Bu ve bu. Bende tamamlı değil. Bendekine bakmayın. Ben size ideali gösteriyorum. Bu arada diğer videoda söylemeyi unutmuşum. Yani zırh ve kask diyorum da ben. Onu savdel artışı almak için iki tane, herhangi iki tane seçmek için. Mesela siz PvP devrilme iyileştirmesini PvP SP artışından daha fazla isteyebilirsiniz. O sizin seçiminize kalmış. Yani bununla bunu da alsanız savdel artışı gelecek. Ama kaskı her türlü almanız gerekiyor. Çünkü PvP sav artışı var. Kemerde de sersemletme iyileştirmesi var. Bunlar size kalmış. Ama yani buradan iki tane seçmek zorundasınız. İki tane de buradan normal seçiyorsunuz SDR artışı için. Biz genellikle şöyle yaparız ama şöyle de olabilir. Biz genellikle şu ikisini alırız. Sonra şu ikisini alırız. Bir de PvP kılıç. Tamam. Ama siz şöyle de yapabilirsiniz. Başka bir şey. Devrilme ya da sersemletme. Sersemletme daha iyidir. Sersemletmeyi istiyorsunuz mesela. Şöyle yapıp ikisini şunları alıp şunları da alabilirsiniz yani. Size kalmış. Umarım burayı anlamışsınızdır. PvE nasıl olacak? PvE şu üçü zaten. PvE en kolay. Bu direkt en üsttekileri alıyoruz. Sonra bunları alıyoruz SDR artışı olması için. Gene. Neden bunları alıyoruz? Çünkü PvE'de bosslardan rahatlıkla kaçabiliyoruz. Savunmamız olsun yeter. Bosslardan sersemletme, devrilme yemiyoruz zaten. O yüzden bunlara bakmanıza gerek yok. PvE sersemletme iyileştirmesi, PvE devrilme iyileştirmesi vesaire, onlara bakmanıza gerek yok. Sav artışı olsun. Sav artışı tek başına bile yeter. Aslında zırhı bile yapmanıza gerek yok. Zırhı PvP zırh bile kullanabilirsiniz. Sava oldun mu çünkü canınız gitmiyor zaten. Yani şöyle de olabilir. Mesela siz zırh yapmaya uğraşmak istemiyorsanız, ben mesela öyle kullanıyorum. Bunu aldınız ya. Şu ikisini aldınız PvE'den. Hem set bonusunu da almış oluyorsunuz. Hem de ikisini yapmış oluyorsunuz. Zırhtan tasarruf ediyorsunuz. Zırhı yapmaya uğraşmıyorsunuz. Hem de şu ikisini alıyorsunuz. PvE'yi bu şekilde de yapabilirsiniz. Zırhı yapmak istemiyorsanız. Bu olay sadece PvP itemleriniz hazırsa diyelim. Ben size ilk başta şey yapmanızı tavsiye ederim tabii ki. İlk başta PvE yapmanız, PvE itemleri dizmenizi tavsiye ederim. Ama bu dediğim olay PvP itemleriniz hazır diyelim. PvP zırhı falan hazırlamışsınız. Her şeyiniz hazır. Şimdi PvE itemler dizeceksiniz. Zırhı yapmak istemiyorsunuz mesela. Bu şekilde de kullanabilirsiniz demek istedim. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Kostümler herkeste, her karakterde aynıdır. Herkes yaldızlı korsan kostümleri ya da yaldızlı bir tane daha kostüm var seti. Onlardan çıkartmak ister çünkü SDR artış veriyor. Diğer kostümlerde böyle bir olay yok. Kostümde hedefiniz bu sadece. Bunları tamamlamak.
Kostüm dekorunda gene her karaktere aynı özellikler. Şu üçü ve şu alabilirsiniz. Sıradaki olay, umarım set olayını kolayca anlamışsınızdır arkadaşlar. Anlamadığınız yerde yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz ya da yardımcı olurlar. Herkes yardımcı oluyor. Herkes biliyor zaten. Sihir taşı çok karmaşık. Bunlara burada girmiyorum. Bunda da PvP, PvE yapabiliyorsunuz. Ama bunda PvE yapmanızı tavsiye etmiyorum. İlk başta bunu sihir taşını hazırlarken sette PvE hazırlayın demiştim. Ama sihir taşında ilk başta PvP hazırlayın. PvE yapmanıza gerek bile kalmaz belki. Çok güçlü böyle maceralara gelmediyseniz. İlk başta sihir taşında PvP hazırlayın. Sonra zorlanıyorsanız PvE'de PvE için hazırlayabilirsiniz. Sihir taşı videosu geldiğinde detaylı bir şekilde sihir taşını öğreneceksiniz arkadaşlar. Onu da bekleyin. Şimdi pet'e geçelim. Pet'i saldırı peti olacak zaten. Saldırı peti olacak ama şöyle bir durum var. Buna mükemmel bir nitelik getirmişim ben. Bu şekilde de kullanabilirim. Böyle yaptığımızda ne olur? Suikastçı cadı olur. Yani hasar vuran, en yüksek hasar vuran cadı sizinki olur ama çok fazla tank olmaz. Ama STR'la sav artışı getirirseniz hem önde duran hem skill'lerini koydum mu oturtan bir şekilde cadınız olur. Pet'te 3 tane seçebileceğiniz seçenek var cadıda. Pet zaten saldırı. Hem PvP'de hasar vurup hem de PvP'de tanklamak istiyorsanız savdel artışı, sav artışı da yapabilirsiniz. 3 tane seçenek var. Savdel artışı, STR artışı, savdel artışı, sav artışı, STR artışı, sav artışı. Cadıda böyle bir olayımız var. Seçim sizin. Siz nasıl karakter oynamak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar rica ettiği için skill'leri de anlatacağım. Şimdi PvE'de ben ne seçmişim? Alan hasarı seçmişim ilk başta. İkincisi de alan hasarı. Üçüncüsü de alan hasarı. Şu da seçilebilir. Yani genellikle PvE'de alan hasarları vuranları seçmişim. Hatta bu değiştireyim. Niye bu duruyor lan? Bu daha iyi anasını satayım. Alan hasarı vuran skill'lerinizi seçeceksiniz PvE'de. Birlikte de öyle. En çok alan hasarı vuran skill'lerinizi seçin. Duello PvP'de ise tek hedefe yönelik skill'ler ve debuff sersemleten skill'lerinizi seçmelisiniz. Ben de seçmişim bir tane güçlü skill. Debuff ve sersemlettikten sonra bir tane vuracak skill. Bu skill de bu arada havaya kaldırıyor. Bu skill benim hem hasar skillim ve hem havaya kaldırma skillim. Bu da düşmanın savunmasını düşürür. Delici bir vuruş yani. Vurduğunuzda adama saldırmaya başladığınızda adam daha çok hasar yiyor. O yüzden bunu seçmişim. Bununla girip bununla devam ediyorum. Sonra adam havaya kaldıktan sonra onu gene tek kişilik bir skill değil ama bunu seçmemin nedeni bu da sersemletme atıyor. Adamı havaya kaldırdığım anda bunu basıyorum. Adam burada bayağı bir hasar yedikten sonra sersemliyor üstüne. Sonra üstüne düz vuruşlarla adamın işini bitiriyorum. PvP'de böyle.
Düello PvP'de. Takım PvP'de bakalım ne seçmişim. Takım PvP'de genelde yanlardan falan saldırmak için bir tane skillim var. Bu skill hem sersemletme atıyor hem de takım PvP'de yanlardan saldırabiliyorum kimse görmeden. Bu da ortaya güzel bir alan hasarı veriyor. Hem de sersemletiyor hepsini. Çok mükemmel bir skill. İsterseniz takım PvP'de bunu da seçebilirsiniz. Adamı son anda düşürmek, son canlıları kesmek için. Ama ben bunu seçmişim. Bu da olur yani. Skill'ler de bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Devamını gelmesini istiyorsanız, 3. videoyu hangi karaktere çekmemi istiyorsanız onu yorumlara yazın. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Beğeni ile dislike'ı da kullanmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.